Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle psikoloji dersi için hazırlamış olduğumuz yazılı sorularını beraber çözüp cevaplandıralım. Ee, yoğun istek üzerine, daha önce felsefe hazırlıyorduk, yoğun istek üzerine psikoloji yazılı sorularında kanalımıza koymaya karar verdik. Ancak e, hazırladığımız yeni soruların size bildirilmesini istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza mutlaka abone olun ki size yeni yazılı sorusu yüklediğimizde bildirim yollayabilelim. Aynı zamanda videomuzu beğenmenizi de rica ediyoruz. Şimdi yazılı sorularımıza geçelim. bir. Film çeviren sanatçıları yönetmenin direktiflerini, kameraman ve ışıkçıların hareketlerini izleyip film seti hakkında araştırma yapmak isteyen bir psikoloğun kullanması gereken metot aşağıdakilerden hangisidir? Biyografi, deney, test, anket, doğal gözlem. Tabii ki diyor çevre sanatçıları yönetmenlerin direktiflerini bulunduğu ortamda gözlemleyeni, yani doğal gözlem diyoruz. Diğer seçeneklerle alakası yok. iki. dört otuz altı aylık bebeklere organlarının yerleri değiştirilmiş ve bir de gerçek insan yüzü maskeleri takılmış oyuncak bebekler gösterilmiş. Denek olan bebeklerin bu maskelere baktıkları süreler ölçülerek dikkat araştırması yapılmıştır. dört aylık bebeklerde maskeye gösterilen dikkat süresi öncekiler, önceleri çok fazla iken yaş ilerledikçe biraz azalma görülmüştür. Bu araştırmanın bağımsız değişkeni aşağıdakilerden hangisidir? Bağımsız değişken burada nedir? Etkileyen unsur, etkilenen ya da sonuç değil, etkileyen unsur. Burada etkileyen unsur nedir? Yaşa bağımlı olarak bir azalma gösteriyor. Yani bağımsız olan, etkileyen yaştır. Eğer etkilenen sonuç olsaydı bağımlı değişken olacaktı. Ve burada bağımsız değişken yaştır. üç. Deneme sayısı ile hata miktarı arasındaki negatif korelasyon olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Deneme sayısı arttığında hata miktarında azalma görülür. Ne diyor? Negatif korelasyondan nedenini soruyor. Deneme sayısı arttığında hata miktarı azalma gösterir. Hata yapma, deneme yapmanın ön koşuludur. Deneme yapanların sayısı arttığında hata yapanların sayısı azalır. Deneme sayısındaki artış hata miktarına olumsuz etki yapar. Deneme ile hata miktarı arasındaki bir ilişkiden söz edilemez. Kesinlikle olmaz böyle bir şey. A seçeneği diyor ki deneme sayısı arttığında hata miktarı azalır. Evet, biri artarken diğeri azalıyorsa biz buna ne diyoruz? Negatif korelasyon diyoruz. Yani A seçeneği. dört.
Soru kökümüze bakalım önce. Şeklinde açıklayan psikoloji yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Psikoloji yaklaşımını soruyor. Önce şunlara bakalım. Psikodinamik yaklaşım, bilişsel, hümanist, biyolojik, davranışsal. Yakla Pardon, biz yedinci soruya geçmişiz. Direkt özür diliyorum. Dördüncü soruya geçeceğiz. Dördüncü soruya geçeceğiz. Dördüncü soru şu şekilde. Önce şuraya bakalım. Her bakımdan eşlenmiş iki grup öğrenci üzerinde bilgi birikimlerinin öğrenme performansına etkisi araştırılmak için bir deney yapılıyor. Gruplardan birisi konu ile ilgili altyapısı olmayan öğrencilerden seçilmiştir. Aynı konu aynı hoca tarafından her iki gruba da aynı ortamda anlatıldığı halde bilgi bakımından altyapısı olmayan grubun başarısı diğer gruba göre daha düşük olmuştur. Ve burada diyor ki bu deneysel çalışmada bağımsız ve bağımlı değişken aşağıdakilerden hangisi sırasıyla verilmiştir? Ee, başarı oranı ortam hayır. Öğrenme performansı başarı hayır. Güdülenme öğrenme performansı hayır. Bilgi birikimi öğrenme düzeyi kalsın. Bilgi birikimi ortam hayır. Bilgi birikimi olan daha fazla öğreniyordu. Öğrenme düzeyi değil mi? Öğrenme düzeyi de artış gözleniyordu. O halde bağımsız değişken bilgi birikimi, bağımlı değişken öğrenme düzeyi, doğru cevap D seçeneği olacak. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğal gözlem örneğidir? Doğal gözlem birinci soruda da yapmıştık. Koşullar ve deneklere müdahale edilmeksizin kendiliğinden oluşmuş koşullarda ki herhangi bir şeyi gözlemleye <laughs> doğal gözlem denir. Düşünmenin beyin işlevlerine olup olmadığını saptamak, hayır. Düşünme ile dil arasındaki ilişki, hayır. Doğal gözlemleyemeyiz. Çevreye uyumu arttıran nedenleri araştırmak, hayır. Otobüs durağında bekleyen yolcuları izlemek, evet. Otobüs durağında bekleyen yolcuları izlemek doğal halde yapılan bir iştir. Doğru seçenek D olacak. altı. Bu durum psikolojinin alt dallarından hangisiyle ilgilidir? Burada psikolojinin alt dalı sorulmuş. Eğitim, endüstri, danışmanlık, sosyal ve klinik psikoloji seçeneklerimizdir. Hemen o paragrafımıza bakalım. İş yerindeki verimi arttırmak için yemek arasında klasik müzik, çay molalarında sıkıştırılması, aynı eleman türünler ödüllendirici. Burada ne olabilir sizce? Hemen cevabı duydum. Evet, ne olur ki iş ortamında bahsettiğine göre bu ne olabilir? Endüstri psikolojisi olur. Verimi arttırmak endüstri psikolojisinin işidir. yedi. Dedikodu yapan bir kişinin davranışının nedeni belirli bir toplumsal çevrede yetişmesinin belirli konularla bu çevreden etkilenmiş olmasına bağlayan ve dedikoduculuk yaşadığı çevre koşullarına en Uygun davranış biçimidir şeklinde açıklayan psikoloji yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yedinci soru, davranışsal, biyolojik, hümanist, bilişsel, psikolojik ne diyor? Orada dedikodunun yaşadığı çevre, yani çevrenin insan davranışı üzerindeki etkisinden bahsediyorsa bu kesinlikle ve kesinlikle davranışsal yaklaşım, davranışsal ekole girer. Sekiz. Soru kökümüze bakalım. Bu parçada anlatılanlardan, aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek oluşturur diyor. Mesleğe yeni başlayan bir gazeteci ilk röportajını yaparken karşısındaki kişiye soracağı bazı soruları unutmuş ve bu durumdan aşırı rahatsız olmuştur. Ancak aynı gazeteci daha sonraki birçok kere bu duruma aynı rahatsızlığı hissetmemiştir. Yani yavaş yavaş ne oluyor? Gazeteci duruma, ortama, herhangi bir şeye, duruma bir uyum, bir alışma söz konusudur. Hangisine örnek oluşturur? Duyusal uyum hayır, aşırı uyarılma hayır, yetersiz uyarma hayır, duyarsızlaşma kalsın, dengelenme. Duyarsızlaşma nedir? Ortama alışma, yani yavaş yavaş uyum sağlamaya denir. Aslında burada duyarsızlaşma değil de alışma da iyi, daha iyi bir cevap olabilirdi. dokuz. Paragraflı sorularda öncelikle soru köküne bakarsanız daha rahat cevaplandırırsınız arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diyor. Şıklara bakalım. Psikolojik illüzyon bireyde aynı şekilde gerçekleşir. Psikolojik illüzyon olmayan bir uyarıcı algılanır. Fiziksel illüzyon her bireyde aynı biçimde görülür. Fiziksel illüzyon yetersiz uyarılma durumunda ortaya çıkar. Psikolojik illüzyon sadece aşırı uyarılma sonucu oluşur diyor. Burada sadece bir tane aslında bir bilgi sorusudur. C şıkkı ya, yakın duruyor ama bakalım. Ard arda yanıp sönen ışıklar hareketli olarak algılama fiziksel illüzyona, yerdeki bir bez parçasını fare olarak algılaması psikolojik illüzyon deniz. Evet, ard arda yanıp sönen ışıklar herkes aynı şekilde görür arkadaşlar. Sanki akar gibi görünür değil mi? Bir fiziksel illüzyondur. Ama yerdeki bez parçasını herkes bir fare olarak algılamayabilir. Evet, dediğimiz gibi bu bir bilgi sorusu. Fiziksel illüzyon her bireyde aynı biçimde görülür. Ne yaparsanız yapın peş peşe yanıp sönen ışıkları herkes akarmış gibi, birbirine bağlantılı gibi görür. Doğru cevap C. on. Bu parça aşağıdakilerden hangisini örneklendirir? Bakalım neymiş? Algıda seçicilik, organizasyon, değişmezlik, yanılma, algıda şekil ve zemin ilişkisi diyor. onuncu sorunun so- paragrafına bakalım. Öğretmen sınıfa girdiğinde öğrencileri, öğrencilerin oturduğu sıraları, tahtayı, panoyu ve bu gibi birçok öğeyi parça parça değil de bir bütün olarak algılar. Evet, cevabı duyar gibiyim. Siz de direkt ne dediniz? Organizasyon, bir bütün olarak görmeye biz ne diyoruz? Organizasyon diyoruz. Önce şıkları okuduğunuzda soruları çok kolaylıkla cevaplandırırsınız gördüğünüz gibi. on birinci soruya geldik arkadaşlar.
Sorularımız biraz uzun. Bu parça aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır diyor. Önce şıklara bakalım. Algıda tamamlama, değişmezlik, gruplama, seçicilik ve bütünleme. on birinci sorumuzu okuyalım hemen. Yapılan bir araştırmada başarmak için çalışmak gerekir cümlesindeki sözcüklerin harflerinin eksik olmasına rağmen deneklerin bu cümleyi başarmak için çalışmak gerekir şeklinde okuduğu görülmüştür. Siz de gördüğünüz gibi ne var? Eksikleri tamamlayarak okumuş. Yani denekler, yani direkt A seçeneği algıda tamamlama olur. Siz de bunu yaparsınız sık sık. Eksik ve silinmiş olduğu halde kelimeleri, cümleleri alırsınız. Tam doğru okursunuz. Şimdi bu örnekte aşağıdaki algısal süreçlerin hangisiyle açıklanır? Süreçlere bakalım. Algıda değişmezlik, algıda seçicilik, algıda zaman algısı, halüsinasyon ve şekil zemin algısı. Tahtadaki yazı, tahta, melodi, şarkı sözü arasındaki ilişki bazen tahtadaki yazıyı bazen de tahtayı önde algılarız. Önde algılama, geride algılama söz konusu olduğu zaman, üstte ya da altta algılama söz konusu olduğu zaman hiç kafanız karışmasın. Direkt şekil zemin ilişkisine gidin arkadaşlar. Bunun cevabı şekil zemin ilişkisi doğru. Biri önde, biri arkada, biri üstte, biri altta diyorsa bu sorunun cevabı şekil zemin ilişkisidir. on üç. İşçi davranışları ve verimlilik psikolojinin daha çok hangi alanla ilgilidir? İşçi ve verimlilik dediği zaman, iş dediği zaman bu sorunun cevabı her zaman endüstri psikolojisidir. Endüstri iş ile meslekle uğraşan psikoloji dalıdır arkadaşlar. on dört. Buna göre organizasyon uyarıcının şiddetindeki değişmeyi ayırt edebileceği noktayı aşağıdakilerden hangisi açıklar? Uyarıcının şiddetindeki fark. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Bir şey fark ettiği eşiğe, değiştiğini hissettiği eşiğe biz farklılaşma eşiği diyoruz. Ne diyor burada? Yaptığı yemeğe her zamankinden daha fazla az tuz eklediğinde yemeğin tadındaki değişimi algılayabilir. Ancak yemeğe normal ölçünün oldukça üzerinde tuz atarsa yemeğin çok tuzlu olduğu anlaşılır. Buna göre diyor ki organizmanın uyarıcının şiddetinin değiştiğini ayırt ettiği noktaya ne diyoruz? Farklılaşma eşiği diyoruz. on beş. Soru kökümüze bakalım. on beşin soru kökü. Bu örneklerde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? dört, yani değinilen dört taneyi bulacağız. Bir tane burada olmayacak on beşinci soruda. Bakalım neye değinilmemiş? Önce pardon. Bunlara bak. Yetersiz uyarılma, halüsinasyon, algıda seçicilik, fiziksel illüzyon, toplumsal güdü. Yani dört tane olacak, bir tane olmayacak on beşinci soruda. Bakalım. Ne diyor? Bir terzinin bir elbisedeki dikiş hatasının hemen fark etmesi. Bu nedir? Hemen fark etmesi.
Yetersiz bir halüsinasyon, algıda seçicilik. Algıda seçicilik, evet, terzi kendi mesleğiyle ilgili bir şey hemen algıda seçi, seçer ve alır. Meslekte seçicilik de deriz biz buna. İki, bir şizofren hastasının olmayan sesleri duyması halüsinasyondur. Olmayan bir şeyi algılamayı biz ne deriz? Halüsinasyon. Evet, var. Bir başka. Üç, bir gencin iyi bir meslek edinmek için üniversiteye hazırlanması. Burada statüden bahsediyor. Toplumsal baskıdan, toplumsal bir şeyden bahsediyor. Evet, toplumsal güdü. Geriye ne kaldı? Fiziksel illüzyon ile yetersiz uyarılma. Bakalım burada ne? Bir kişinin saatlerce karanlık ve sessiz bir odada kalması. Saatlerce aynı yerde, sessiz bir yerde, karanlıkta kalırsanız yetersiz uyarılırsınız. Yani doğru seçeneğimiz nedir? Fiziksel illüzyondan söz edilmiyor seç öncüllerden. on altı. Bu parçada söz edilen durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Şıklara bakalım. Farklılaşma eşiği, algıda değişmezlik, algıda seçicilik, zaman algısı, algıda tamamlama. on altıncı soruda bakalım neyden bahsetmiyor? Bireyin kendisine gelen duyu verilerini işleyerek anlamlı hale getirme kapasitesi, anlamlı hale getirme kapasitesi nedir? Tamamlama. Hangisi? Evet, tamamlama direkt diyebiliriz Edirne, ama bakalım biraz daha okuyalım. Bu nedenle beyin belirli uyarıcıların etkisi altındayken bunların arasında yalnızca bir kısmını uyarıcı işleyerek anlamlı hale getirir. Diğerlerini anlama dışında tutar. Yani biz buna ne diyoruz? Algıda tamamlama deriz. on yedi. Örnekteki psikoloji durumu aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Psikolojik illüzyon, sanrı, fiziksel illüzyon, engellenme, duyusal çatışma. Bakalım hangisi var örnekte. Üniversite sınavlarında hazırlanan bir genç caddeye de yürürken otobüs durağındaki lise levhasını üniversite olarak okumuştur. Yani kişinin o andaki duygu ve düşüncelerine göre bir yanılma söz konusudur. Duygu ve düşüncelere göre bir yanılma söz konusu ise korkularımız, heyecanlarımız etkiliyorsa algımızı biz buna ne diyoruz? Psikolojik durum deriz. Yani psikolojik illüzyon olur. on sekizinci soruya geldik. Diyor ki bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Uyarım, motivasyon, dengelenme, aşırı uyarılma, yetersiz uyarılma. Bakalım hangisiymiş? Bütün gün evde hiçbir iş yapmadan boş boş oturmak bütün gün ağır bir işte çalışmak kadar insanı yorar. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Sürekli evde oturursan, hiçbir şey yapmazsan, vücut hiçbir şekilde uyarı almazsa ne olur? Bir süre sonra çöküntüye uğrar. Ve bu da kesinlikle yetersiz uyarıldığı için ortaya çıkar. Doğru cevap E olur. Yetersiz uyarılma. on dokuz. Aşağıdaki algı yanılmalardan hangisi bir yönüyle diğerlerinden farklıdır? Suya batan çubuğun kırık görünmesi fiziksel illüzyon, tren raylarının birleşmesi fiziksel, gece çöp kötü Tenekesini köpek olarak sanma, bu fizik, e, psikolojik. Telefon direklerinin uzaklaştıkça küçülüyor gibi görünmesi yine fiziksel. E seçeneğine bakalım. Uzaktaki nesneleri yakındakilere göre daha küçük görmek kesinlikle fiziksel. Doğru cevap psikolojik illüzyon hangisi? Altını da çizmişiz zaten. Çöp tenekesini köpek sanmak. Az önce de dedik ne? Duygu ya da psikolojik durum söz konusu ise, ilgi söz konusu ise bu kesinlikle psikolojik olur. Korkular varsa işin içinde algı psikolojiktir. Burada ne diyor? Hmm, daha önceki duvara asılı duran resimlerin, panoların daha önce dikkat çekmesi aşağıdakilerden hangisiyle? Az önce de dedik, bir şeyi önce algılanıyor, sonra algılanıyor, aşağıda ya da yukarıda algılanıyorsa bu kesinlikle şekil ve zemin ilişkisi olur. Yine altını çizmişiz. Farkına varmadan soruları cevaplandırmışız aslında. Oh, yoruldum, kusura bakmayın. yirmi birinci soruya geldik. Ee, soru köküne bakalım. Bu parçada psikolog yaptığı araştırmada hangi yönteme başvurmuştur diyor. Kaçıncı soru? yirmi birinci soru. Hangi yönteme başvurmuştur? Ne diyor bakalım? Bir üniversite öğrenci bazı psikolojik sorunları çözmek, kavuşturmak amacıyla psikolojik danışmana başvurmuş ve bu sorunları anlatmıştır. Psikolog bu öğrenciye belli testler uygulamış ve diğer yanlardan ailesi, arkadaşları. Evet, işin içine aile arkadaş ilişkilerini öğrenmek amacıyla girdiği zaman bir şey araştırırken aile, yakın çevresi, mahallesi, arkadaşları girdiği zaman biz buna olay ya da vaka incelemesi deriz arkadaşlar. yirmi bir B seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi psikolojinin amaçlarından birisi değildir? Psikolojinin amaçları vardır. Bu amaçlardan biri olamaz diyor. Kişinin kendini tanımasını sağlama. Evet, kesinlikle psikolojinin amaçlarından biridir. Olası psikolojik rahatsızlıkların nedenlerini önceden, evet, öngörü kesinlikle evet. Toplumsal olayları tahlil etme. Toplumsal olayları tahlil etme psikolojinin değil sosyolojinin işidir arkadaşlar. Kişinin davranışlarını kontrol etme. Evet. Bireylerin davranışlarını etkileme. Evet, doğru cevap C seçeneği. Çünkü C sosyolojinin konusudur. yirmi üçüncü soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi bu açıklamaya örnek bir davranıştır? yirmi üç. Davranış kavramı doğrudan gözlenemeyen ancak ölçülebilen zihni süreçleri ifade eder. Doğrudan gözlenmeyecek ancak <coughs> ölçülebilen zihni süreçleri ifade eder. Zihni süreç. Doğrudan gözlemleyemeyeceğiz, zihni olarak ifade edebileceğimiz bir seçenek arayacağız. Öğretmeniniz zaten bunu anlatmıştır size. Hangisi örnektir? Gök gürültüsüyle irkilme. Hayır, irkilen bir insanı gözümüzle görürüz. Telefon numarasını hatırlamaya çalışma.
Kaçıncı soru? yirmi üçüncü soru. Dursun. Hatırlamaya çalışan birini acaba tahmin edebiliyor musunuz? Neyi düşündüğünü tahmin edebilir misiniz? Gözlerinizle görebilir misiniz? Bir müzik eşliğinde dans etme. Dans eden kişiyi gözünüzle görürsünüz. Şarkı dinlerken ellerle tempo tutmak. Evet, birini ayaklarla, elleriyle tempo tuttuğunu sanırım görebilirsiniz. Acı bir haberle piyanonun tuşlarına sertçe basma. Evet, sertçe basmayı da sanırım gözlerinizle görebilirsiniz. Burada ne var? Telefon numarasını hatırlamaya çalışan birini kesinlikle gözlerinizle göremezsiniz. O anda bir şey düşünüyor ama neyi düşündüğünü kesinlikle bilemezsiniz. Doğru cevap B seçeneği olacak arkadaşlar. yirmi dört. Bu durum aşağıdaki algısal süreçlerden hangisiyle ilgilidir? Neymiş? Derinlik algısı, algıda değişmezlik, algıda seçicilik, zaman algısı, şekil zemin algısı. Hoşa giden durumlar zaman su gibi akıp giderken istenmeyen durumlarda bir türlü geçmek bilmez. Evet, siz bunu çok yaşarsınız sevgili öğrenciler. Sevmediğiniz bir ders bir türlü bitmek bilmez ama çok hoşunuza giden bir öğretmenin dersi veya bir ders hemencecik biter. Biz buna psikolojik zaman algısı deriz ki seçeneklerimizde zaman algısı olarak yazılmış. Doğru cevap zaman algısı olur. Aşağıdaki boşluk doldurma sorularını cevaplandırınız. Şimdi bireyin toplum içindeki davranışlarını inceleyen psikolojinin alt dalı hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Öğretmeniniz bunu anlatmıştır sık sık, sosyal psikolojidir. Daha önceden bildiğiniz nesneleri farklı görünseler bile biz onları aynı şekilde görürüz. Algıda değişmezlikti bu, değil mi? Organizma tarafından yapılan her türlü eyleme biz ne deriz? Organizma gözlenen ya da gözlenmeyen davranış denir. Psikodinamik yaklaşıma göre kişiliğin bölümleri üç tanedir. Bu üç tanesinin ismi id, ego ve süper egoydu arkadaşlar. Evet, sorularımız burada bitti. Her soru dört puandır gördüğünüz gibi. Kanalımıza abone olun ve öğrenmek istediğiniz konu ya da yazılı sorularını istediğiniz dersi yorumlar kısmına yazın. Hemen yazılı sorularını yükleyelim. Her türlü sorunuza, sorunuzu yorum kısmına yazın. Mutlaka cevap bulacaktır. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başarılar dilerim.